Merhaba, bugün pof pofidik bir yeşil mi yeşil slime yapacağım. Çünkü slime jelimi yeşil aldı. Evet, dilerseniz başlayalım. Hepsini dökeceğim arkadaşlar. <laughs> Hemen başlıyorum. Pofidik pofidik yapmak istiyorum bu arada. Pofi pofi pofi. İçinde henüz var ama bunun hepsini bitirmek istiyorum. Çünkü daha slime yapacağım düşünmüyorum. Alırım slime'ları böyle artık büyük boylarını alacağım. Neden beyaz aktı? Arkadaşlar beyaz akıyor. Bakın. Anlamadım. Ziyan etmemek şartıyla. Daha gerek yok. Ben bunu sadece kapağını alıyorum. Kendisini çöpe attım. Neyse çöpe attım. Geri dönüşüme atmadım. Neyse. Evet. Tıraş köpüğüm de var ama tıraş köpüğünü şimdi yapmayacağım. Biraz losyon katacağım. Onun dışında tıraş köpüğü ve şey katacağım. Full. Boraks. Ay elime geldi. Neyse elime süreyim bari losyon. Silecek miyim losyondan yani şimdi ben. Karıştır karıştır. Bu arada bu meze kabı. Ben neyse meze beze diyorum biliyor musun? Evet. Şimdi hemen açmak istiyorum. Tıraş köpüğünü neden açamıyorum göstereyim. Bakın şurası çünkü şey ve yanında makas yok. Uzun uğraşlar sonucunda açtım. Hop. Sıkılsa keşke. Sıkılmıyor yalnız. Sıkılmıyor. Sonunda umarım olmuştur. Bilmiyorum, annem yaptı. Bakar mısınız? Pofidik pofidik yapmak istiyordum ve yaptığımı düşünüyorum. Şimdi yapacağımı düşünüyorum. Kapattım. Karıştıralım. Buna da gelmiş. Farklı bir kaşık yok mu burada? Peçete de mi yok? Peçete varmış. Hemen peçetemizden kopar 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 kopardım. Evet, şunu hemen alalım. Hadi çevir çevir. Pofidik pofidik. Yemyeşil bir renk olsun mu? Yeşil rengini çok severim açıkçası, yalan söylemiyorum. Çok severim. Evet, karıştıralım. Çok yeşil olacağı söylenmiyor. Sanırım yani görünüşünden diyorum.
Bakar mısınız ama gerçekten yeşil bir pofudiklik oluştu. Bu arada 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Hadi devam edelim. Bakın arkadaşlar, o zaten kendine bu rengi alıyor. Fıstık yeşili oldu. Zaten ben tıraş köpüğünü de alırken dedim bu fıstık yeşili olur, güzel olur dedim. O yüzden son yeşil rengi kalmıştı bir de. Şu an kamerada çok iyi gözükmüyor niyeyse rengi, anlamadım. Evet. Son bir kere çöpe atmadan içinde kalmayan, kalan, çok az olan bu şekilde dökmek istiyorum böyle. Döktüm, yeter bu kadar ya. Atayım artık. Evet, şöyle çevir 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 çevir, pofidik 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 oldu. Evet, boraks olarak arkadaşlar maalesef Mona Lisa'nın boraksından bulamadım. Bu Colorland'ı buldum. Bu Mona Lisa'nın boraksına göre pahalıydı, bilmiyorum. Umarım zararsızdır. Ay zararsız, aynen doğru demişim. 1, 2, 3 damla falan attım şu anlık. Hadi karıştıralım. Oo, topaklanmaya hemen başladı 3 damlada. 3 damlada topaklanır mı ya? Dereri. O peçeteyi atmadım inşallah. Atmamışım. Evet, aldım. Evet, sildim. Sildim. Biraz daha sanırım gerekli olacak boraks ama oluyor. Vallahi oluyor. Ve pofuduk olduğu belli oluyor zaten. Ve bayağı iyi bir boraksmış. Mona Lisa'nınkinde böyle ben 10-11 damla sıktığımda anca oluyordu. Yani en fazla para veriyorduk o Mona Lisa'ya. Bakar mısınız? Olmaya başladı. Çok güzel. Yine tıraş köpüğü her zaman gibi. Sanırım bir damla belki. Belki. Ay, iki damla gitti zaten. Karıştırıp geliyorum. Arkadaşlar biraz karıştırdım. Böyle oldu. Ama henüz hala elle yapıştığını düşünüyorum. Yine biraz ekledim. Hoppa! Evet, aldım buraya. Neden aldım da çok iyi bilmiyorum. Yapışıyor. Yapışıyor aynen.
Kapağı yapıştı. Sim eklemek istiyorum, evet. Şimdi gri mi daha güzel, kırmızı mı anlayamadım ben. Ama gri buna kötü olur. Ben sim eklemek istemiyorum. Yani pembe de var ama eklemeyeceğim ya. Yok yok. Yok öyle bir şey yok. Sim diye bir şey yok. Ekledim bayağı. Lens solüsyonu ekler gibi. Bu arada arkadaşlar ben eğer lens solüsyonu bulursam bir yerden onu da alacağım ve onunla yapmak istiyorum. Evet, hemen bunu elimde karıştırıp geliyorum. Karıştırdım arkadaşlar. Hala karıştırıyorum. Elime çok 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 az yapışıyor gerçekten. Söylemek gerekirse çok çok az yapışıyor. Bakar mısınız? Çok güzel bence. Yapamadım şu anda. Evet, kusura bakmayın. Bunun açılmasını bekleyelim. Çok az da olsa açıldı. Şöyle açalım açalım. Hop. Yumuş yumuş çok rahat bir slime bence bu. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Hepinize görüşürüz diyorum.